Ninjago'nun ikinci sezonundaki en iyi beş karakter. Kai. Bu sezonda Lloyd'un Garmadon olan savaşına hazırlık olarak ninjalar Lloyd'u eğittiğinde Kai bu eğitime büyük bir katkı sağladı. Ona öğrendiklerini en iyi şekilde uygulamaya çalıştı. Zane, kaybettiğini sandığı babasıyla uzun sürenin ardından yeniden tanıştı ve bu sayede sevginin nasıl bir his olduğunu anladı. Overlord, Ninjago tarihindeki en güçlü kötü adama layık bir geçmiş hikaye ile devreye girdi. Karanlık Adada yıllar boyunca beklemesi, dengeyi bozma isteği, Garmadon'a ihaneti ve Ninjago şehrine yaşattığı korku sayesinde bu sırayı en çok hak eden karakterlerden biri. Lord Garmadon, karanlık tarafından ele geçirilmesine rağmen kaderine karşı gelip Lloyd'u sürekli olarak bu savaştan uzak tutmaya çalışması çok güzel bir şekilde işlendi. Lloyd, babası gibi kötü kalpli biri olmak isterken Yeşil Ninja seçilip iyiliğe dönmesi ve eğitimleriyle gittikçe gelişip babasıyla Overlord'a karşı gelmesi serideki en büyük karakter gelişimlerinden birini ortaya çıkardı.